Faruk gönderdi sağ tarafa doğru. İçeri doğru Enver. Paslaşarak çıkmaya çalışıyorlar şu anda Manyak Yedili takımı. İleri doğru aradan muhteşem bir pas. Mete var karşısında. Çekti sağına. Şut ve gol. Çukurören takımı oyunu yeniden hareketlendirdi. Mert topu aldı şimdi. Sefa geriye doğru döndü. Mete. Mete baktı arkadaşlarına. Sol tarafa döndü. Sol tarafta ilerliyorlar yavaş yavaş. Sefa geldi orada yardıma. Mete sağ taraftan gitti. Mert pas arası yaptı. İleri doğru çıkıyor şimdi kaleciyle karşı karşıya. Kaleciye geçti. Şut yandan out. Topu aldı. Paslaştılar. Defanstan topla çıkmaya çalışıyorlar şimdi. Sol kanata doğru Sefa kaçtı. Enver var karşısında. Geçirmedi rakibine. Sefa tekrar doldurdu. Geçmedi. Manyak 7 takımı yerden paslarla çıkmaya çalışıyor. Şimdi geriye döndü. Enver'e doğru. Enver bıraktı takım arkadaşına. Sefa kendisini gösterdi. Sefa aldı şimdi topu, sağ tarafa doğru götürüyor topu. Topu kazandı. Manyak Yedili kontra atağa çıkıyor şimdi. Cengiz şut ve gol. İleri doğru çıkıyorlar şimdi sağ kanattan. Araya girdi defans. Topu kazandı Çukurören. Enver şut ve gol. Korner kullanıldı, kaleci eliyle kurtardı. İleri doğru çıkıyorlar şimdi. Cengiz. Cengiz topu aldı. Cengiz Mete var karşısında, çekti sağına. Attı sağ tarafa pasını. Topun üstüne bastı, kurtardı. Defans şimdi hızlı çıkacak. Sefa bindirdi sağ kanattan. Ethem. Sefa. Ferhat ayak koydu. Defans topu almaya çalışıyor ve topu kurtardılar. Şimdi Cengiz ileri doğru çıkacak. Manyak Yedili takımı. Cengiz topu sürdü, attı arkadaşına. Mert şut ve gol. Ferhat, Mert, Ferhat. Ferhat, Enver.
Mert aldı topu. Geriye döndü Ferhat'a. Cengiz. Cengiz. Bırak takım arkadaşına. Kaleciyle karşı karşıya. Şut ve gol. Oğuzhan oyunu hareketlendirecek şimdi. Çukurören takımı ileri çıkıyor. Mehmet. Çok güzel bir bacak arası. Geriye doğru bıraktı. Sefa çekmedi şutunu. İkinci şut ve gol. Sefa'nın golü. Mert bıraktı şimdi Mehmet'e. Mehmet uzaktan şut. Muhteşem bir gol. Ethem bıraktı. Enver müdahale edemedi. Mehmet. Mehmet ikinci müdahalesi topa. Sert bir mücadele oluyor. Enver orada ikili sıkıştırmaya geldi. Uzaklardan şut Ferhat. İkinci top out. Ferhat oyunu hareketlendirecek tekrar. Ferhat İleri doğru gönderdi. Mert'e. Mert tek top Cengiz'e geçmedi. Şimdi Çukurören takımı hata izleyeceğiz. Uzaklardan şut kaleci. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak Çukurören takımı. İki kişiler, üç kişiler içeride ceza sahası içinde. Şimdi orta geldi. Kafa, şut, uzak köşeye out. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Mehmet aldı topu. Tekrar korner. Mehmet içeri doğru gönderdi. Ferhat var. Ferhat arkadaşlarına baktı. Geriye döndü Cengiz. Cengiz'den Mert'e. Mert uzaklardan şut, kaleci Oğuzhan. Ferhat. Mert. İleri doğru Cengiz'e. Uzunca bir top. Cengiz kontrol edebilecek mi? Oğuzhan. Oğuzhan'dan Ethem'e. Ethem'den geriye doğru bir pas. Mehmet araya girdi. Kazandı topu Manyak Yedili takımı. Cengiz hatalı bir pas mı? Hayır. Cengiz topu kazandı şimdi. Cengiz topu aldı. Geriye doğru döndü. Ethem topu kazandı şimdi. Manyak. Çukurören takımı ileri çıkıyor. 3'e 2 yakaladılar. Araya bıraktı. Şut! Kaleci muhteşem kurtardı ayağıyla. Ferhat. Manyak Yedili takımı çıkmaya çalışıyor. Şut üstten out. Çukurören takımı baskıyı kurdu. Mete. Mete. Döndü sol kanata.
İleri doğru Ferhat, kaleci İsmail. Mert. Mert topu kaybetti. Sefa, Mert tekrar topu kazandı. Mert, Mete var karşısında. Sağ tarafa Mehmet'e. Mehmet. Mehmet düzeltti. Şut, kaleci Oğuzhan. Korner. İsmail oyunu başlattı. Enver topu aldı. Ferhat'a döndü. Ferhat'tan Cengiz'e. Cengiz ondan Mert'e. Mert'ten Mehmet'e. Mehmet. Mehmet topu kaybetti. Çukurören takımı atağa çıkıyor şimdi. Uzaklardan şut, yandan out. Mert'le köşe vuruşunu kullanacak şimdi Manyak Yedili takımı. İçeri doğru. Doğrudan kaleye giden bir top ve gol. Doğrudan kaleye giden top gol oluyor. Enver uzunca bir top. Cengiz'e doğru Sefa var karşısında. Cengiz topu kurtardı. Muhteşem bir bacak arası şut ve gol. Mert şimdi ileri çıkıyor. Cengiz aradan kaçtı. Cengiz kaleciyi de geçti. Cengiz şut ve gol. Enver ileri doğru gönderdi. İsabetsiz bir pas. Mete aldı topu şimdi. Mete'den Sefa'ya. Sefa, Ethem var yanında. Kendisi gidiyor Sefa. Sefa şimdi bıraktı Ethem'e. Ethem'den ortaya döndü. Ondan Mete'ye. Mete. Mete açtı ortasını. Sefa. Ferhat var karşısında. Rabona bir pas verdi şimdi. Şut, kaleci tutamıyor ve gol. Top ağlarda. Mert topu kazandı şimdi. Ethem. Mert, Ümit. Ümit topu kazandı. Ümit. Verdi pasını Sefa'ya. Sefa. Sefa. Sefa verdi Ethem'e. Ethem'den pas arası geldi şimdi Ferhat'a. Ferhat'tan Mehmet'e hızlı bir atak. 2'ye 2 geldiler. Cengiz topu aldı. Cengiz. Mert geldi yanından. Cengiz aktaramadı topu. Şimdi geçirdi pasını. Ethem ayak koydu. Mehmet şut ve gol. Mert. Mert topu aldı yerden içeri doğru. Ferhat üstüne attı. Cengiz ve gol.
İleri doğru gönderdi kaleci Cengiz'e. Cengiz. Yine 3'e 2 geldiler. Mehmet sol kanatta aldı topu. Tekrar verdi Cengiz'e. Ferhat 4'e 3'ler şu anda. Ferhat sağ kanatta şut, kaleci Oğuzhan. Korner. Köşe vuruşu kullanılacak Mehmet'le. Mehmet Mert'e bıraktı. Mehmet tekrar aldı şimdi. Aktarmak istedi. Tekrar Mert'e. Olmadı. Topu kaybetti. Mete. Mete topu aldı. O da kaybetti. Ferhat. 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 Ümit'e kaptırdı. Ümit. Ümit şimdi çıkıyor Çukurören takımı. Ümit şut. Out. Ferhat'la ileri çıkıyorlar şimdi. Mert. Mert'ten Mehmet. Mert. 3'e 2'ler. Araya Cengiz topu kontrol etti. Kötü bir kontrol. Tekrar Mehmet'e döndü. Mehmet, Ferhat aradan bindirdi geldi ve gol. Çukurören takımı serbest vuruşu kullanacak. Topun başında Ümit var. Takım arkadaşıyla konuşuyor şimdi. Hakem işaretini verecek az sonra. Ümit gerildi. Ümit değil. Geriye doğru bıraktılar. Ümit.
Arkadaşlar görmedim, rahat olun. Olur.
Bakacağım. Şut ve gol. Penaltı golünden sonra oyun yeniden hareketleniyor. Mert, Cengiz, Enver. Top çeviriyorlar Cihan. Cengiz, Mete baskı yaptı. Ümit'e kazandırdı. Ethem var. Ethem şut, kaleci İsmail. Enver uzaklaştırdı. Ferhat'la taç çıkıyorlar şimdi. Ferhat topu kurtardı rakibinden, Sefa'dan. Şut ve gol. Oğuzhan'la kale vuruşu kullanılacak şimdi. Sefa, Mete. Tekrar Sefa. Sefa ileri doğru gönderdi. Ümit aldı topu bıraktı arkadaşına. Cihan daha önce dokunuyor. Ferhat ileri doğru gönderdi. Cengiz topuyla bıraktı Mehmet'e. Mehmet'ten tekrar Cengiz'e. Sefa'dan söktü topu. Cengiz topu sağ kanattan götürüyor. Şimdi içeri doğru gönderdi. Mert, kaleci açıldı kalesinden. Tekrar Cengiz'e. Cengiz. Cengiz şut Mete'den. Kornere gitti top. Sefa. Serbest vuruş kullanacak. Sefa geri döndü Ethem'e. Ethem. Ethem şut. Ferhat diziyle çıkarttı. Sefa. Sefa çizgiye indi Sefa. Korner. Sefa şimdi korneri kullanacak. İçeri doğru gönderdi. Mete aldı orada. Mete. Enver dokundu. Ferhat. Ferhat sağ kanata doğru Mert'e gönderdi. Mert. Mert topu kontrol etti. Kaleci kaleciden aşağı. Out.